Geçtiğimiz hafta sevgilisine evlilik teklifi eden Mehmet Dinçerler, kardeşi Tuğba Dinçerler'in düğününde takım elbisesi ile verdiği pozu paylaştı. Hadise, sevgilisinin gönderisine kayıtsız kalmadı. Enis Sarıkan'la Selim Şekerci, Hadise'yi tiye aldı. İş insanının ailesiyle de tanışan şarkıcı, Mehmet Dinçerler'in paylaşımına, kalp emojisiyle birlikte nişanlım yorumunu yaptı. Dinçerler de Hadise'ye, benim sonsuzluğum cevabını verdi. İkilinin bu diyalogu sosyal medyada gündem oldu. Hadise ile Mehmet Dinçerler evleniyor. Dudak uçuklatan tek taş... Hadise'nin sevgilisi Mehmet Dinçerler'den tepki, korktuk, tedirgin olduk yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece geceye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test.